Hoş bulduk da bu kim?
Adı Ali. O da bizden. Ordudan atılmış eski asker.
Neden böyle gizli gizli buluşuyoruz ki?
MİT'ten ulaştı bir saat önce. İpsala sınır girişi gümrük kamerasına takılmış bir görüntü. Bak bakalım. Tanıyabilecek misin?
Kim bu?
Demek bizden ha? Diğer örgütçü yani.
Artık öyle diyorlar.
Görev yerin neresiydi?
Habur sınır kapısı, Silopi.
Görevin neydi?
Sınır devriyesi.
Rütben?
Yüzbaşı.
Ne zaman atıldın?
İki yıl oldu.
Hangi imama bağlıydın?
Zekeriya Hoca'ya.
Mümkün değil.